Zero. Ignition. And liftoff.
Roketler günümüzde faaliyet gösteren en güçlü araçlardan biridir. Ateşlendiklerinde tonlarca yakıtı saniyeler içinde yutarak inanılmaz güçleri açığa çıkartır ve dünyanın çekim gücünden kurtularak uzaya erişebilirler. Bu gücü elde etmek için de bilim insanları ve mühendisler en verimli roket yakıtları üzerinde yıllardır araştırmalar yapıyor. Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda sıvı yakıtlı roketlerde kullanılan yakıt türlerinden ve temel özelliklerinden bahsedeceğiz. Teorik olarak yanabilen ve sıvı olan her şeyi roket yakıtı olarak kullanabilirsiniz. Bu nedenle uzmanlar yüz yılı aşkın roketçilik çalışmalarında mümkün olan hemen hemen her şeyi tanklara doldurup ateşleyerek deneyler yaptılar. Sıvılaştırılmış hidrojenden alkole ya da hidrazine kadar yapılan sayısız test sonrasında bazı yakıt türleri kullanım amacına ve motorun türüne daha uygun, güvenilir ya da kullanışlı olarak belirlenip sıklıkla kullanılmaya başlandı. Güçlü tepkime vermesine rağmen son derece dengesiz ve toksik olan ozon ya da ateşleme sonrasında egzoz gazı olarak hidroklorik asit üreten florin gibi maddeler de roket yakıtı olarak denendi, ancak yan etkilerinden, depolama ya da kullanım problemlerinden dolayı kısa sürede kullanılmaktan vazgeçildi. Şimdi gelin günümüzde en sık kullanılan yakıt türlerine kısaca bir göz atalım. Sıvılaştırılmış hidrojen. Sıvılaştırılmış hidrojen, roket yakıtları arasında en verimli yakıt türü olarak kabul edilir. Sıvılaştırılmış oksijen ile birlikte kullanıldığında roket motorlarında kilogram başına en fazla enerji çıkışını sağlar. Üstelik egzoz gazı olarak sadece su buharı ortaya çıkartır. Su buharı hem hafif olup yüksek hızla itilebildiği için motorun verimini arttırıyor, hem de diğer yakıtlara göre daha çevreci sayıldığı için tercih ediliyor. Fırlatma sahasında ve rokette kriyojenik yani süper soğutulmuş halde saklanması gereken bu yakıtın depolanmasında ve kullanılmasında daha dikkatli olunması ve özel korumalar yapılması gerektiğinden dolayı diğer yakıt türlerine göre daha pahalı bir tercih. Ayrıca düşük yoğunlukta olduklarından dolayı görev için gereken yakıtı taşımak amacıyla büyük yakıt tanklarına ihtiyaç duyuluyor. Mesela uzay mekiklerinin meşhur turuncu yakıt tanklarının hacmen yüzde sekseni hidrojen depolamak için kullanılıyordu. Hidrojenin verimi sayesinde yüksek verim gerektiren görevlerde ya da ağırlık güç dengesinin önemli olduğu üst kademelerde daha çok tercih edilen bir yakıt. Bu yakıtı kullanan roketlere örnek vermemiz gerekirse Delta dört roketi ya da Ay'a giden meşhur Satürn beş roketinin üst kademesi hidrojen ile çalışan roketlere birer örnek olarak verilebilir. Roket yakıtı R P bir. R P bir ya da roket yakıtı bir, petrolden üretilen bir yakıt türüdür. Gaz yağı olarak da bilinen kerosenin roket motorlarının kullanımına uygun olacak şekilde işlemden geçmiş, filtrelenmiş halidir. Roket yakıtları arasında ağırlık başına en çok enerjiyi sağlayan yakıt olmamakla birlikte oda sıcaklığında depolanabilmesi, üretiminin görece kolay ve ucuz olması nedeniyle tercih edilen bir türdür.
Bunun yanında mevcut petrol rafinerinde bulunan jet yakıtı tesisleri kullanılarak üretilebilmesi de roket çalışmaları açısından tercih edilmesinin bir başka nedenidir. R P bir geçmişten günümüze pek çok roket tarafından kullanıldı ve kullanılmaya devam ediliyor. Satürn beş roketinin birinci kademesi, Falcon dokuz ve Soyuz roketleri en bilinen örnekler olarak karşımıza çıkıyor. Gelecek nesil roketlerde ise R P bir yerini yavaş yavaş sıvılaştırılmış metana bırakmaya başlıyor. Sıvılaştırılmış metan. Günümüzde üzerinde çalışılan ve önümüzdeki otuz kırk yıl boyunca uzaya çıkıp hizmet edecek olan roketler arasında sıvılaştırılmış metan artan bir oranda ilgi görmekte. Geçmişte roketler için uygun özelliklerde ve miktarda üretiminin olmaması nedeniyle ilgi görmeyen metan, günümüzde üretim kalitesinin ve kapasitesinin artması ile tekrar gündeme geldi. R P bire göre daha verimli olan metan, artan rekabetçi ortamda firmalara daha fazla yük taşıma ya da daha düşük ücret sunma imkanı sağlıyor. Ayrıca metan yandığı zaman yan ürün olarak motoru veya yakıt kanallarını tıkayabilen tortu üretme riski olmadığı için de tercih edilmeye başlandı. Tortu bırakmama özelliği, yeniden kullanılabilir olarak tasarlanan roketler için özellikle önemli bir kazanım. SpaceX'in geliştirdiği Starship uzay aracında kullanılan Raptor motoru, Blue Origin'in New Glenn roketinde kullanılacak olan B E dört motoru ve Relativity Space'in Terran roketinde kullanılacak olan Ion motoru sıvılaştırılmış metan kullanan sistemlere örnek olarak sunulabilir. Nitrojen tetroksit veya diğer hipergolik yakıtlar. Hipergolik yakıtlar ve en sık kullanılan türevleri olan hidrazin ve nitrojen tetroksit son derece zehirli, aşındırıcı ya da kanserojen olmasına rağmen geçmişte ve günümüzde pek çok rokette kullanılan yakıtlardır. Bu yakıtlar oda sıcaklığında depolanabilen, ateşlenmesi için özel sistemlere gerek duymayan ve reaksiyona girip itki üretmesi garanti olan kimyasallardır. Hipergolik yakıtlar, yakıt ve oksitleyicinin bir ateşleyiciye ihtiyaç duymadan sadece temas ile ateşlenmesi sayesinde tetikleyiciye ihtiyaç duymadığı için karmaşayı azaltması, özellikle çoklu ateşleme yapan roket motorlarında ateş almama riskini ortadan kaldırması nedeniyle tercih ediliyor. Ayrıca uzaya gönderilen önemli uydularda da yine karmaşayı önlemek ve ateşlemeyi garantiye almak için hipergolik yakıtlar yoğun bir şekilde kullanılıyor. Günümüzde bu tür yakıtları Çin roketlerinin bir kısmında, Rus Proton roketlerinde veya James Webb Uzay Teleskobu'nda kullanılırken görebiliriz. Etanol. Akşamcıların tercih ettiği yüksek alkollü içkilerden aslında etkili roket yakıtı yapılabildiğini biliyor muydunuz? İçilebilir alkol olarak da adlandırılan etanol, roket çalışmalarının başladığı yıllardan itibaren yakıt olarak kullanılan bir kimyasal. Özellikle bin dokuz yüz otuzlarda Almanya'da başlayan ve meşhur V iki roketlerinin ortaya çıkmasına katkı sağlayan agregat projesi sırasında tasarlanan roketler, yakıt olarak yüzde yetmiş beş oranında etanol ve oksitleyici olarak sıvılaştırılmış oksijen kullanıyordu.
Diğer yakıtlar kadar verimli olmasa da motor tasarımının kolaylaştırılması, üretilmesi için petrole ihtiyaç duyulmaması ve İkinci Dünya Savaşı'nda dertlenen askerlerin roket yakıtını demlenmek için kullanması gibi sebeplerden dolayı tercih edilen bir yakıt türüydü. Savaştan sonra da roketlerde kullanılan etanol, X bir roket uçağı ile insanlığın ses hızını ilk defa aşmasında, Redstone roketleri ile ilk Amerikalıyı uzaya çıkartmada ve personelin bu tehlikeli testlere girişecek cesareti kazanmasında yardımcı oldu. Günümüzde etanol yerini daha güçlü ve verimli yakıtlara devretse de halen bazı projelerde yakıt olarak kullanılmakta. Mesela uzaya ilk amatör astronotu çıkartmaya çalışan Copenhagen Suborbital'ın geliştirdiği Spica motoru yakıt olarak etanol ve sıvılaştırılmış oksijen kullanıyor. Bahsettiğimiz yakıtların dışında oksijenli su olarak da bilinen hidrojen peroksit, nitrik asit ya da dimetilciva gibi aşırı toksik kimyasallar da yakıt olarak düşünülüp test edildi. Bazıları çeşitli avantajları nedeniyle kısıtlı görevlerde kullanıldı. Kimi ise pratik ya da güvenlik nedenlerinden dolayı hiçbir şekilde kullanılmadı. Uzaya yük taşımacılığı alanında her geçen gün artan rekabet sonrasındaysa önümüzdeki otuz yıl boyunca uzaya çıkacak olan roketlerin yakıt olarak en çok sıvılaştırılmış hidrojen, metan ve R P biri kullanması bekleniyor. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.